Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil azimi ve billahil kerimi üskün ya sürhübat. Hu. Ve bi hakkı Adem Sefiyullah hürmeti için üskün ya sürhübat. Hu. Ve bi hakkı Tevrat-ı Musa aleyhisselam hürmeti için üskün ya sürhübat. Hu. Sel isen, akgel isen, karayel isen ve bu dünyada olan perilerinden isen uhruç ya sürhübat. Ve bir hakkı Şit Nebiyullah hürmeti için üskün uruç ya sürhübat. Hu. Ve bir hakkı Furkanı Muhammed Mustafa aleyhisselam hürmeti için üskün ya sürhübat. Ve bir hakkı İncil'i İsa aleyhisselam hürmeti için üskün ya sürhübat. Hu. Ve arş ve kürsi ve lev ve kalem ve on sekiz bin alem hürmeti hakkı için uhruç ya sürhübat. Babil'e gönderilen meleklerden olan Narut ve Marut hakkı için üskün ya sürhübat. Hu. Azini kelamullah hürmeti hakkı için uhruç ya sürhübat. Ve Cebrail, Mikail, İsrail, Azrail hürmeti hakkı için üskün ya sürhübat. Ay ve gün ve yağmur ve kar hürmeti hakkı için üskün ya sürhübat. Ve bilmediğim marazlardan isen uhruç ya sürhübat. Ve ve bir hakkı yüz yirmi dört bin peygamberler hürmeti ya sürhübat.
üç yüz on üç sekiz uçmak ve yedi ya sürhubat.
Ve cümle melik Sedat'ın mazlaması seni tutsun.
Bunu bırakmazsam, vazgeçmezsem günahı senin üzerine olsun.
Bunu senin ve cümle alem halkının günahı senin üzerine olsun. Eğer bir rahip varsa yetmiş iki milleti ahı seni bitirsin.
Bir rahip varsa ahı seni bitirsin.
Üskün uhruc ya surbat. Hu, hu, hu.